Merhaba çocuklar, konumuz anlam bakımından anlatım bozuklukları ya da anlamca anlatım bozuklukları da diyebiliriz. Bu şöyle ki aslında konuştuğumuz, o kadar fazla anlatım bozukluğu yapıyoruz ki bu arada, konuştuğumuz cümlelerin aslında bazı hataları olduğunu beraber keşfedeceğiz ve bunlara anlatım bozuklukları diyeceğiz. Hani bunu dedim, bunu demene gerek yoktu, bunu dediysen bunu demene imkan yok gibi gibi aslında bazı ufak tefek problemlerimiz var. Buraya gelene kadar bir sürü anlatım bozukluğu yapmış olabilirim bile. O yüzden aslında zor konu diyebiliriz. Çünkü o kadar normal gelecek ki bize, bunda ne yanlışlık var ki diye düşünürken biraz bulamayacağız ve bizi zorlayacak. Ama burada şuna dikkat etmek gerekiyor. 7 başlık göreceğiz şimdi ve bu gördüğümüz 7 başlığa aşina olduktan sonra başlıkları, hani bilen gözlerle başlıkları aramaya çalıştığımızda aslında bulmaya da başlayacağız. Şimdi birinci başlığımız gereksiz sözcük kullanımı. Ben bir cümlenin içinde eş anlamlı sözcükleri bir arada kullanamam. Kullanmama gerek yok. Ya da birbirinin zaten içindeyse, yer alıyorsa, kaplıyorsa, kapsıyorsa pardon, içeriyorsa o kelimeyi bir daha farklı başka bir kelimeyle ifade etmeme gerek kalmaz. Şöyle ki yetkililer hala bir açıklama yapmadı henüz. Hem hala'yı kullandım hem henüzü kullanıyorum. Aynı anlamdalar, eş anlamlılar. O yüzden bunları aynı anda kullanamam aynı cümle içinde. Ya da aralarında kısık sesle fısıldaşarak konuşuyorlardı. Fısıldaşarak konuşmak zaten kısık sesle yapıldığı için burada kısık sesli ifadesine hiç de gerek yoktu. Biz buna gereksiz sözcük kullanımı diyoruz çocuklar ve geçiyorum diğer başlığıma. Çelişen ifadelerin bir arada kullanılması ya da anlamca çelişen sözcüklerin kullanımı diye de karşımıza çıkabilir. Buradaysa bir kesinlik bir de ihtimal. Hep bu minvalde örnekler gelecek karşınıza. Kesinlik ve ihtimal çarpışmasını göreceğiz. Kışın mutlaka sizler de ısınma problemi yaşıyor olmalısınız. Şimdi kışın mutlaka dedim ve yaşıyor olmalısınız deyip ihtimalle bitirdim. Şimdi ihtimal ve kesinlik birbiriyle çelişir, ters düşer çocuklar. O yüzden bu ikisinin aynı cümlede olmaması gerekiyordu. Üçüncü başlığım sözcüğün yanlış anlamda kullanılması. Yanlış anlamda kullanılmasında biz hep yazılışları benzeyen kelimelerin birbirinin yerine kullanıldığını görüyoruz. Bir örnek verelim hemen. Senin sayende babamdan azar işittim. Şimdi senin sayende, saye eğer bana bir iyiliğin dokunduysa sana söyleyebileceğim bir kelimedir. Burada sayende değil, senin yüzünden demeliydim. Ya da Önündeki paraları çok küçümsüyorsun. Şimdi para, yemek, miktar olarak söyleyebileceğiniz şeyler küçümsenmez, azımsanır. Küçümsemekse biraz hakaret gibidir. Yani insanın özelliklerini yetersiz bulman anlamına gelir. Yani beni küçümseme, hiç de kolay lokma değilim. İşte beni küçümseme, bu ödevden 100 puan aldım dediğimde beni küçük görme ya da beni hafife alma gibi mecazi anlamlar taşıtıyorum. Ama ben burada tutup da beni azımsama diyemem. Çünkü az sayıyla alakalıdır. O sebeple ilk cümlemde de önündeki parayı azımsama demeliydim. Bir sonraki başlığımızsa sözcüğün yanlış yerde kullanılması. Yani sözcük doğru ama yeri yanlış. Bugün çok başım ağrıyor dediğimde ne yapıyorum? Bir sürü baş mı var ortada? Hayır. Bugün başım çok ağrıyor. Yani ne kadar ağrıyor? Çok ağrıyor. Aslında miktar zarfı kullanıyorum. Fakat ben bunu başın önüne getirdiğimde sıfat gibi duruyor. Yani çok baş, ne kadar baş, çok baş. Hayır, kastettiğim o değil. Ağrının çokluğu. O sebeple yerini değiştirmem gerekiyor. Ya da yeni eve gelmiştim ki telefon çaldı. Telefon eve girer girmez çaldı demeye çalışıyorum ama yeni ev dediğimde sanki eski ev, yeni ev karmaşası var. Şöyle demeliydim. Eve yeni gelmiştim ki telefon çaldı. Ne zaman geldim? Yeni geldim. Yani zaman zarfıysa hemen fiilin önünde yer alması daha doğru olacak. Bir sonraki başlığımız deyimin yanlış anlamda kullanılması. Burada da aynı kelimeleri içeren deyimlerin karıştığını görüyoruz. Mesela seni öyle çok seviyorum ki bu işi başarman için elimden geleni ardıma koymayacağım. Şimdi elimden geleni ardıma koymayacağım dediğin an tehdit ediyor oluyorsun. Ama senin demek istediğin şey elimden geleni yapacağım. El sözcüğü ortak diye de bunlar karışabiliyor. Bir sonraki başlığımız anlam belirsizliği. Bunu iki şekilde görüyorum. Bir tanesi tamlayan, onun ya da senin eksikliği. Bir tanesi ise noktalama eksikliği. İlkinde şöyle örnek verelim. Derse fazla katılmadığını söyledi.
Derse senin fazla katılmadığını mı, onun fazla katılmadığını mı? Burada bir senin, onun belirsizliği var. O yüzden belirsizlik yaratabilecek durumlarda kullanılması gerek diyeceğiz çocuklar. Kullanılmadığında bozukluk var diyeceğiz. Bir de virgülün görevini öğrenirken de, sıfatları görürken de aslında şunu öğrenmiştik. Eğer bir sıfatla isim yan yana geldiğinde tamlama da oluşturabileceklerse ama tamlama değillerse araya virgül konulmalıdır. Yani küçük eve doğru koşuyordu. Küçük çocuk eve doğru koşuyor demek istiyorum burada. O yüzden oraya virgül getirmeliyim. Getirmediğimde şöyle olacak çünkü küçük eve doğru koşuyordu. Büyük ev, işte uzun ev, evlerin boyutları var <clears throat> ve biz o evin boyutuna göre evi tarif ediyor gibi görünüyoruz. O sebeple bu da anlam belirsizliğine girecek ve son başlığımız mantık hatası ya da sıralama hatası da diyebiliriz. Burada mantık hatasında mesela şöyle bir cümle kuruyorum. Birinci geleneksel partimize hoş geldiniz. Birinci ve geleneksel, bir şeyin geleneksel olabilmesi için birkaç kez düzenlenmiş olması gerekir. Birinci dediğin an orada bir mantık hatası oluyor. Ya da <clears throat> ben bırak yumurta kırmayı, yemek bile yapamam diye bir cümle kuruyorsunuz. İkinci kısımda, yani bırak şunu yapmayı, şunu bile yapamam dediğin en son kısımda senin kolayını söylemen lazım. Yani yumurta bile kıramamı biz sona almalıydık, yerlerini değiştirmeliydik. Şimdi yazmanız gereken kısım daha farklı örneklerle karşınızda olacak. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler.